Biz yılkı atlarını görmek istedik.
Ve yalan şarkısı bak. Bırakın gitsin şarkısı. Gideceğim bu eller. Vara vara vardım tat sesten ama orandan anlamam ben.
Tamam.
Orandan anlamam bak. Ferdi'den orandan pek anlamam.
Efendim sakin olarak gidiyoruz. Atları göremeyeceğiz dedik ama şimdi gördük.
Anladım ki yalan, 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 yalan.
Gelin yanıyor, damat kaçıyor. Neyse fazla şey yapmayalım.
Ben gülüyem, gülüysen, ben seveyim, seviysen çok naz edersem.
Hepinize merhaba, yine merhaba, yine merhaba. Efendim yine yollardayız. Bir günlük, belki iki günlük bir yola gidiyoruz. Değişik oldu. Ne diyelim, abilerimiz, arkadaşlarımız dediler ki biz gidiyoruz. Nereye gidiyorsunuz dedik. Biz dedik, söyleyeceğim daha söylemiyorum. Şimdi biz buradan Balıkesir'e doğru yola çıktık. Balıkesir'e doğru gidiyoruz. Balıkesir'in çıkışı Manisa'nın girişinde bir ilçeye gidiyoruz. Tamam, tamam. Savaştepe. İlçemizin adı Savaştepe. Savaştepe'ye gideceğiz. Gördüklerimizi size paylaşacağız. Biraz vlog tarzı bir şey olacak. Yani kısa videolar sizlere yapmaya çalışacağız. Yemek yiyecek miyiz bilmiyorum. Belki yeriz, belki yemeyiz. İçecek bulursak içeceğiz. <laughs> Onu da bir... <laughs> Yani farklı bir yere gidiyoruz. İstanbul'dan çıkıyor. Enteresan bir şey var. İstanbul'dan çıktık ve Kuzey Marmara otoyoluna devam ediyoruz. Hiçbir yere sapmıyorsunuz. Kuzey Marmara'dan devam edip gidiyorsunuz. Kayıyor böyle manda yoğurdu gibi kayıyor. Ağzınızın içinde çat diyormuşuz, oraya geliyormuşuz. Bakalım oraya mı geliyoruz, başka yere mi gidiyoruz? Görüşmek üzere. Sağımız çam, solumuz meşe. Eski çamlar bardak oldu şarkısı geldi aklıma. Efendim şu anda baktığımız zaman biraz durduk falan filan. 3 saatlik bir yolculuk. Yaklaşıyoruz Savaştepe'ye. Evet, Savaştepe hemen geçiyor bak, levhamız orada. Savaştepe, Savaştepe. Evet, yakalar yönetmenim Savaştepe'yi. O levha yakalamada üstüne yoktur. Hemen ortalık karıştırdık. Kuzey Marmara Otoyolu'nun gişeleri bitti. Döndükten sonra <laughs> hemen Savaştepe'desiniz. Yani İstanbul'dan çıktın, Savaştepe'ye girdin. Yani hakikaten çok güzel.
Abi bu kadar övdün, bir arsa alır mısın bana buradan?
Vay <laughs> sana alacağım tabii.
E al tamam abi, ben sana orada köşede güzel bir yer ayarlarım.
Şimdi valla bir şeyler duyduk bakalım. Biraz da onlara bakacağız. Burada uygun fiyata arsalar olduğunu söylediler. İstanbul'dan da bazı beyaz yakaların burada arsa aldığı yavaş yavaş söylendi. Konuşmalarımız mesela videomuzda Savaştepe'ye gidiyoruz dedikten sonra bazı abilerimiz aradı. Abi dedi orada böyle şeyler duymuştuk. Bir bakar mısın bizim için falan dedi. Şimdi dedim şu an bakalım ne olur. Bir önce bir gezelim. Bir öncelikle peynirimizi deneyeceğiz. Nereye gidiyoruz? Özel bir yere gidiyoruz. Türkiye'nin önemli hava taşıtları, yani hava yollarından birinin peynirlerini bilhassa veren fabrikaya gideceğiz. Fabrikanın sahibi de oradaymış şansımıza.
Zaten abi artık uçaklarda çok sandviç veren kalmadı.
Sandviç veren kalmadı. Hangi firma verir siz o firmayı bilirsiniz. Sandviçin peynirleri bu fabrikadan veriliyor. Şu anda gişeden çıkıyoruz. Savaştepe gişelerine geldik.
Bariyerden geçtik. <laughs>
Bir yol fabrikaya gidiyoruz.
Şimdi fabrikaya ilerliyoruz. Peyniri yakından göreceğiz fabrikayı. Çekebilirsek çok ucundan böyle çekeriz sizler için. Çünkü özel bir yere geldik gerçekten. Öyle peynir fabrikasını her zaman gezip göremezsiniz. Onu göreceğiz. Ondan sonra da zaten geldik. Şu anda Balıkesir, Soma ve Savaştepe ayrımından Savaştepe'ye doğru ilerliyoruz. Heyecanlandım çünkü hem karnım aç, biraz peynir deriz ama peynirden sonra akşam için başka sürprizler varmış. <laughs> O sürprizlere hazırlanıyoruz. Haydi bakalım, enerjimiz bomba gibi, görüşmek üzere. Efendim şu anda çok eskilere gittik, tarihe gittik. Şurada görmüş olduğunuz bir çörek diyelim, bir ekmek diyelim. Bu seferberlik çöreği ve seferberlik ekmeği. Bunu ne diyelim, Kurtuluş Savaşı'nda cepheye ekmek yapıp gönderen insanların köyü burası. İşte onu şu anda sıcak sıcak gördünüz. Bunun için isterseniz mihaliç peynirini koyabilirsiniz. Bunun için isterseniz lor koyabilirsiniz. Şu an çatalımız gelecek. Lor koyabilirsiniz. Bu lor da gelmiş. Bu lordur ama aslında kaymak burada geçiyor. Tabii Türkiye, İstanbul'da bunu kaymak niyetine değil mi? Kaymak niyetine götürebilirsiniz diyorlar ama olmaz. Biz doğrusunu gösterelim. Biraz da bal koyduk. Burada yeni deyimle organik, eski deyimle ne diyelim?
Olması gerektiği gibi.
Olması gerektiği gibi sürüyorsunuz. Özür dilerim sürerken de sizden kusura bakmayın diyorum. Sürüyorum. Birazcık daha çalıyorum. Buyurunuz efendim. Gördüğünüz gibi biraz mihaliç peyniri, biraz lor yani kaymak ve üzerinde seferberlik çöreğiyle beraber afiyetle yiyin efendim. Bekliyoruz buralara.
Nasıl? Kapat kapat.
Kapatma. Aç. Aç. Oo, çok güzel. Ekşi mayalı mı? Ekşi mayalı bir şey bu. Yani afiyetler olsun. Bekliyoruz. Savaştepe'deyiz. Görüşmek üzere. Efendim, Savaştepe'nin en eski köyündeyiz. Etrafta inekler otluyor. Aşağı baktığınız zaman büyük bir vadi görüyorsunuz. Rüzgar gülleri dediğimiz pervanelerin de dibindeyiz. Hava o kadar temiz ki, o kadar güzel esiyor ki ben diyecek bir şey bulamıyorum. Bir tane papatya kopardık. O da zarar olmaz herhalde diye düşünüyorum. Valla buraya gelin. Hatta bir yere bizi misafir eden kişi dedi ki, ya nasıl hava ne güzel değil mi dedi. Sonra dedi ki Şamil de, abi İstanbul'dan sonra sen bizi nereye götürürsen götür dedi ama nereye götürürsen götür derken de gerçekten Savaştepe'nin farkını gördük.
Temiz nefes alıyoruz. Nefes darlığı olanlar için ya da ne bileyim yani rahatsız olanlar için burası güzel. Burada bol miktarda çeşme gördük yolda gelirken biz ama şimdi daha, daha yukarı çıktık. Enesköy aslında şu yukarıda bir yerde, biz yılkı atlarını görmek istedik. Hani doğada rahat rahat koşan atlar vardır ya, yani vahşi atlar. Yılkı atlarını göremedik ama sorun değil, biz buraya kadar geldik ve bunu yaşadık. Hani hatırlarsınız gezilerimizde çeşmeler bol miktarda vardı. Bunlardan burada çok var. Mesela burada bir yazı var, okuyamıyorum. Bir şey yazıyor. Grek bir şey yazıyor. Eski bir çeşme. Yalak aslında çünkü hayvanların herhalde su içmesi için de güzel bir yer. İnekler burayı kolay, atlar burayı kolay bulur. Bir şey yazıyor ama bilmiyorum, okuyamadık. Bu tarafta bir şey var mı? Yok. Burada küçük kaplar var isterseniz. Yeşilin bol olduğu ve ne diyelim bakir tabiat denir. Yani burası o. Dikenli otlar var, biraz dikkat etmek lazım. Ama onun dışında buradan yani mesela karavanı getir buraya koy. Bir daha da tıttan vardı. Kimse sana bir şey sormaz. Bir de bir şey var. Burada hırsızlık yok. Onu rahatça söyleyeyim. Çünkü köylüler birbirini tanıyor. Küçük küçük minik minik köyler var. Onları ziyaret edebilirsiniz. Onlara merhaba diyebilirsiniz. Çok ikramkar insanlar. Biraz önce zaten böyle bir akşam kahvaltısı gibi bir şey yaptık. Uğradık, güzel peynirlerimiz, tostumuzla bize çok güzel ikram etti. Türkiye'nin önemli firmalarından bir tanesi, söylemiştik zaten biliyorsunuz. Türkiye'nin önemli bir hava yoluna peynir veren firmada da güzel güzel peynirimizi yedik. Şimdi buraya geldik. Yani <laughs> doğanın içinde olmak çok güzel bir şey. Papatyamla beraber sizlere görüşmek üzere diyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz efendim? Ben YouTube'da video çekiyorum böyle.
Ben Yazören muhtarıyım. Bak ta o tepelere kadar bizim sorumluluğumuzda bura.
Oo, yapmayın ya.
Evet bak inan direkten olduğu, son zirvedeki direkten olduğu yer bizim köye aittir.
Peki bir şey sorayım. Bu başıboş inekler geziyor. Bunu öyle mi?
Kendimizin, bizim sahipli onlar. Evet.
Peki hayır. Nasıl topluyorsunuz geriye? Mesela nasıl geliyor onlar?
Hayvanı küçükten biz damda besleyip daha doğaya saldığımız için.
Damda besleyip.
Evet.
Dam dedim, bizim bildiğimiz dam değil.
Dam barınağında.
Barınağında. Ha, pardon.
Barınağında.
Bir de şaşırdım.
Orada büyüttüğümüz için o hayvan orada yem yiyor, saman yiyor ya, orayı tanıyor.
Oo.
Bu doğa sakin olduğu dönemde, yani soğuk olmadığı dönemde kendini idame ediyor dağda. Kendine bakıyor.
Kışın da kendi kendine buluyor mu?
Muhtaç olduğu zaman barınağına geliyor.
Oo. Peki sütünü alman
Barınağı.
Evet.
lazım senin, şişmiş.
Yavruladığı zaman yavruyu biz dama kapatıyoruz. Dam diyorum, barınağa kapatıyoruz.
Şey barına, dama. Öğrendik dam artık.
Kapatıyoruz. Yavruyu emzirmek maksatına her gün gelip gidiyor o eve.
Ha tamam, bırakmıyor, doğru.
O zaman bırakmıyor.
Çok güzel.
O yönden de öyle faydalanıyor.
Bir tek oldu, atları göremedik. Olsun.
İnşallah başka bir zaman.
Olsun ne demek? Biz hafta sonu bir gelmeye çalışacağız.
İnşallah. İnşallah.
Efendim sakin olarak gidiyoruz. Yılkı atları bizi gördü. Şu an dönerken atları göremeyeceğiz dedik ama şimdi gördük. Fakat bize baktılar. Onun için araçların kapılarını da açık bıraktık, kapatmadık.
Çok sessizce, çok üstlerine gitmeden onları yakından görmek istiyoruz. Bakalım görebilecek miyiz? Bakir bir şekilde onlar orada oturuyorlar. Bizi de gördüler aslında. Tabii sonuçta yabaniler, yapacak bir şey yok. Yabani olduğu için de diyor ki ben insan çok görmedim. Kaçıyorlar, tamam bizi gördüler, istemiyorlar. Bunlar doğada koşturup yaşıyorlar. Şimdi aslında bu civarda eskiden atların, bu atların sahipleri var. Tabii bu atlar değil. Ha, geliyorlar bu tarafa doğru. Yok, gidiyorlar. Tamam, gördünüz bak orada. Eskiden bunun atların sahipleri var. Fakat sonra burada tabii traktörler falan artık çıkınca çiftçilerin traktörleri, atları her şeyi sürüyorlardı. Traktör çıkınca yani mertlik bozuluyor ve atları tabiata bırakıyorlar. Onlar da işte çoğala çoğala artık yabani olarak bu topraklarda yaşıyorlar ama evet kaçtılar, bizi gördüler ama olsun, bu kadar da küçük bir şey olsa sizlere belki yılkı atlarını yakından gösterme fırsatı bulduk. Çok bayağı uzağa gittiler, bizi gördüler. Tabii de renkliyiz falan, hani gördüler. Yoksa belki yerden sürünerek gitseydik görürdük. Ama göremedik. Olsun, görüşmek üzere. Evet efendim, iyi akşamlar çünkü akşam oldu artık. Dedik ki bütün günün yorgunluğu, gezdik, dolaştık ve geleceğimiz eve geldik. Minnetler Köyü'ndeyiz. Minnetler Köyü'ndeyiz. Efendim bakkal uğradık, bakkal uğradık, bir yoğurt aldık.
O nedir abi?
Ama bu bakkallarda bulunan öyle hep yani bizim market bakkalı değil bu. Buranın küçük marketi var. Kendi marketi. Bu marketin sahibi de Türkiye'nin en bilinen yoğurt markasının, bayağı baba eskilerin yoğurt markasının aslında ustası. O firma bu köye gelip, bu Minnetler Köyü'ne gelip onu arabayla <laughs> alıp oraya götürüyor. Yoğurdu yapıyor. Yani maaşlı o zaman eleman çalışıyor ve tekrar buraya getirmişler yıllarca, 10 küsür yıl. Şimdi demiş ki artık ben köyüme geldim, burada olacağım. Ama bu yoğurdu belki onun kalitesinde yapıyormuş. Biz de aldık. Dedi ki bunu normalde cam kabın içinde bulundursanız böyle ters çevirdiğiniz zaman düşmez dedi. Ama biz onun cam kabını şu an göremedik. Fakat bunu bize hazırlamış. Bir kaşık alıyoruz. İnek sütünden orijinal. Hiçbir şey karışık yok. Tabii çok da uzun kalmaz biliyorsunuz bu tarz şeyler. Abi şimdi tadı anlatamıyorum. Farklı bir şey var. Bu başka bir şey bu. Onun için köylere gittiğiniz zaman bulabilirsiniz. Ne olur? İnek sütünden has, muhlis yoğurt istiyoruz deyin. Bu başka bir şey. Hani yedik ya peyniri. Herkes lor mor dedi. Hayır abi, o kaymaktı yani. Babalar gibi kaymak yedik. Burada da bunu yedik. Herhalde bizim üstadlarımız Hani gurmelerimiz belki bundan tatmışlardır. Bir kaşık daha alacağım ama hayır, herkes alacağı için bir daha kaşıkla içine dağılmayayım diyorum. Sonra bir tabağa koyacağım. Bence böyle yavaş yavaş her akşam yatmadan önce böyle bir iki kaşık yeseniz çok da güzel olabilir. Afiyet şeker olsun efendim, bal olsun. Görüşmek üzere. Efendim geldik, evimize geldik. Şömineyi yaktık. Mis gibi salon ısındı. Dışarı çıktık şimdi. Hava çok güzel ama biraz bir 10 derece falan. Tahmin 10 derece miydi? 10 derece, evet doğru. Burası soğuk, montumuzu giydik çünkü yapacak bir şey yok. Efendim etlerimizi hazırladık. Bunlar bir bölümü, bir bölümü koyduk oraya. Ondan sonra salatamızı sağ olsunlar yıkadılar. Böyle gördüğünüz gibi bunu bulamazsınız bu taze soğanı böyle gümbür gümbür koskocaman. Ondan sonra hangisi? Şunu göstereyim. Bakınız. Pirzola. Ete vurmayalım. Eti sevelim. Bunun üzerine gerçek zeytinyağı koyduk. Onu güzel sıvazladık. Bu etler sabahleyin sipariş edildi. Şu an hazırlandı. Bu zaten bildiğiniz meşhur antrikot. Göremezsiniz. Yağ, evet yağ olacak. Hanımlar bazen diyebilir ki ya şu yağları atsaydınız diye. Et yağsız olmaz. Biraz yağ lazım ete ki ona bir keyif katsın. Ve hemen mesela şunu alıyorum. Bak bak. Gelin gibi gidiyor. Gel diyorum, gel diyorum ustacım diyorum. Koyalım mı diyorum ustacım. O diyor ki koyalım diyor.
Koyalım.
Koyalım diyor.
Buyurun.
Koyuyoruz efendim. Aslan uçtu oraya gidiyor. Bakar mısın? Yanıyor. Gelin yanıyor. Damat kaçıyor. Neyse fazla şey yapmayalım. Efendim etlerimiz pişiyor. Birazdan olduktan sonra da sizlere onların pişmiş halini göstereceğiz. Tat için söz veremem. Çünkü o tadı biz <laughs> alıyoruz. Bilin ki iyi. Efendim yemeğimizi yedik. Arsalar gördük, çok güzel. Dediler ki burası dediler arsa bakımından çok avantajlı. İstanbul'a yakın dediler, Balıkesir'e yakın dediler, İzmir'e yakın dediler. Peki dedim nasıl yapacak, nasıl etsek? Abi bak dedi, arsa bak kendine dedi. Dostlarına, arkadaşlarına söyleyebilirsin dedi. Bilmiyorum sektör mü <laughs> değişeceğiz, ne yapacağız? Şu gördüğünüz burada içinde 5 parsel var mesela. Yukarıda bir yer var, orada gördük mesela. Orada 3 parsel var falan. Bayağı güzel. Mesela bungalov koy, bir şey koy, karavanını koy, ne bileyim. O güzeldi aslında. Kuzey Marmara Otoyolu. Döndün çat, bizle iletişime geçebilirler. Mervan'a yazabilirler, bana yazabilirler. Biz buradayız. Bir de küçük bir herhalde sürpriz olacaktı bakalım. Hemen de geldim. Baba nasılsın? Adın nedir?
Çok sevip de taptığımız, başlara taş yaptığımız, gerçek olan bir tanrımı zanladım ki hepsi yalan.
Elinde
Bitmeyecek sandığımız, rüyasına daldığımız, bile bile taptığımız, anladım ki yalan yalan yalan.
Koskoca dünya alem içimdeki neşelem. Bilip bilmeden yalan, yalan, yalan. Şu yaşaman hevesimi, insanların cilvesini, aldığımız her nefesleri, ölüm gerçek yalan yalan. Bitmeyecek sandığımız insanlara kandı. Anladım ki yalan, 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 yalan.
Vay, tebrik ederim baba ya. Mutlaka seyircimiz de bunu alkışlayacaktır.
Abi
Abi burada kim sanatçı belli değil ya.
Evet, biraz öyle.
ben köyler sanatçısıyım. Bu İsa Deresi kalırım geride. Ve bütün her yerde bu şarkıları, bu sesler duyulur yani. Ve yalan şarkısı bak. Bırakın gitsin şarkısı. Gideceğim bu eller. Vara vara vardım tatlı sesten. Ama orandan anlamam ben.
Tamam.
Orandan anlamam bak.
Tamam.
Ferdi'den orandan pek anlamam.
Tamam.
Hep bu şarkılar duymadın mıydı sen daha önce? Bırakın gitsin filmi var hatta.
Vara vara nasıl abi?
Vara vara vardım Siverek hanına. Hancı dedi bu garibandır, yatağını serim eyvah amanım ey. Oradan bir zalim çıktı dedi ki Urfalıdır. Lele lele atın bunu zindana ay ay ay. Vah ölem ölem ben kime ne diyeyim. Ben gülüyem gülüysen ben seviyem seviysen çok naz edersem Urfalı mısam hep naz edersem her anımsan saçlarından bir tel ver yanından Urfalı mısam çok naz edersem.
Tebrik ederiz. Çok teşekkür ederiz ya. Sağ olun. Ses bir şey var.
Benim adım Nazım Işık. Bak yolda çuval ile giderim. Şurada geride benim İsadere köylerden bir köy çocuğuyum ben yani.
Hı hı.
Ama filmde, şarkıda, panayırda, düğünde, düğün yapan derneklerde ve her yerde şarkı söylüyorum yani daha Türkçesi. Beni herkes arar şarkı söylettirmek için.
Yalnız armoni falan, hani armoni diyorum, bu ses tonu falan şeysi güzel gidiyor yani.
Ses tonum benim dünyada en yüksektir yani. Benim gibi bu civarda şarkı söyleyen belki de görmemişsindir yani.
Hoş geldiniz. Bu arkadaşa bir şarkı söyletirseniz çok sevinirim.
Hoş Söylettik, söylettik baba, söylettik.
Söylettiniz mi? Tamam.
Söylettik.
Abi hoş geldin.
Nasılsınız?
Çok güzel ama ne güzel söylüyor.
İyisiniz?
Ben normalde koyunculuk, keçilik yapıyordum ama şu an az bıraktım yani.
Hı hı.
Hı hı.
Ama yine de o işlere bakıyorum yani.
Var.
Davar gidiyorum.
Güzel.
Hep davar giderken bu şarkıları öğrendim. Bir kıza da sevdaladım ve de bıraktım yani. Ondan ve bu hale düştüm yani. Daha önce senden sağlam bir insandım yani.
Yok yok.
Şu an perişan olmak üzere çuvalımla kaldım ama dağlara vurdum kendimi aşıklıktan ama yine de yalnız başarılı adamım yani.
Falan bir şey yok.
Çuvalında ne var ben merak ettim.
Ekmek içerisinde ot var.
Gösterme. Ot var.
Ve ekmek ot var içerisinde yani.
Güzel, iyi. Bir şey hayvanları biraz doyurmak için mi?
Evet, hayvanlara, köpeklere, kedilere köylerde her yerde ekmek atmak için ekmek.
Aa.
Hayvanlara da ot yani. Vallahi İstanbul'a söylemek istediğim benim bir şey yok. Olaylar çok oluyor İstanbul'da.
Çok güzel bir yerdeydik. Keyifli oldu. Arsalarımızı gördük. Ondan sonra Nazım'la görüştük. Muhabbet yaptık. Çok da hakikaten keyifli bir kişiydi kendisi.
Beni bildi bu.
Artık evet yürüyecek, şarkılar söyleyecek.
Beni bildi.
Efendim buradan artık alasmaldık diyelim. Ne diyelim? Çünkü güzeldi. Temiz hava aldık. Bol güneş aldık. Çok güzel, güzel bir serinlik var. Hele açık ovalar olduğu zaman çok güzel oluyor. Tekrar İstanbul'a döneceğiz mecburuz çünkü hayat orada gidiyor ama aslında burada bir hayat var. Biz de buradaki hayatı aslında biraz da sırtımıza alabilsek diye düşünüyoruz. Dur bakalım, belki ben başlarım, belki yönetmenim Mervan başlar, belki birilerine başlatırız, bir vesile oluruz diye düşünüyorum. Görüşmek üzere.